Taha'cığım, hazır mısın? Başlayalım. Bekle. Bekle. Ellerimiz masada bekliyoruz. Taha, bana kırmızıyı verir misin? Teşekkür ederim. Devam ediyoruz. Bekle, ellerimiz masada. Eller masada bekliyoruz. Aferin. Bekle. Ama ben sorumu daha sormadım. Bekle, eller masada. Aferin sana. Çok güzel. Taha, bana kırmızıyı verir misin? Kaşınıyor musun? Ne oluyor? Neresi, burası mı? Dur ben yapayım. Hop, çık, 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 çık. Geçti mi? Çak o zaman bir tane. Çak. Aferin. Devam ediyoruz. Bekle, bekle. Hayır, ben sorumu sormadan cevap veremezsin. Taha, kırmızıyı bana verir misin? Teşekkür ederim. Bitmek üzere. Az kaldı. Taha, bana kırmızıyı verir misin? Hı hı. Bekle. Hı hı. Bana kırmızı renkte olanı verir misin? Güzel. Aferin sana. Bekle. Taha, bana kırmızı olanı verir misin? Evet. Ve bu da son. Hazır mısın? Bu son sorum. Bu sefer de verirsen tamamdır. Daha da sormayacağım artık. Taha, bana kırmızıyı verir misin? Teşekkür ederim. Çok güzel yaptın. Aferin sana. Çak bir beşlik. Aferin. Bir de onunla. Güzel. Aferin sana.